Ben dükkanın içine girdim. Baktım geri dükkanın içine gitti. Ne oldu dedim, bir şey mi unuttun oğlum? Yok baba dedi. Ya helallaştık ya dedim, bir şey mi unuttun? Yok dedi. Unuttuğumuz bir şey yok. Yalnız dedi unuttuğumuz bir konu vardı. Onu söyleyemedim sana. Onu da tek söylemek istiyorum sana. Hayır dedim ya. Şimdi de biz gidiyoruz. Gitmek var ama dönmemek var. Buraya gelen dedi mülki amirleri, kaymakam, vali, askeriyeden insanlar gelir gelir dedi. Sadece ağzından bir kelime çıkacak. Nedir? Hayır dedim ya. Vatan sağ olsun diyeceğim dedi. Tek bu. Ya ne diyorsun sen dedim ya. Yürüdü. Ya ne diyorsun sen? Ben söylemiyorum dedi. Ben sana söylemiyorum. Söyleten var dedi. Ve yürüdü koşar adımdan arabaya bindi.
Ey yiğidim, ey şehidim, ey benim oğlum. Hasretinle hep yanıyor sol yanım oğlum. Hadi kalk yattığın yerden, gel canım oğlum. Gözümden gönlüme yaşlar süzülür.
Çocukluğu çok harikaydı. Allah-u Teala'nın ona vermiş olduğu bir nur vardı yüzünde. Doğuşu bile çok tatlıydı. Çevresi tarafından çok sevilen biriydi.
Fakir bir ailenin çocuğuyuz. Birbirimize destek olarak çocukluğumuz hep beraberdi. Hayat hikayemiz şöyle başladı. Ben askere gittim. Askerden dönüşte kardeşim üniversite kazanmıştı. Biraz maddi anlamında bayağı aile olarak kısıtlıydık. Kendisi elektrik endüstri meslek lisesi mezunu. Ailem bir elektrikçide hani gidip çalışıp usta olmasını ve kendisini Antep'e gönderecek maddi durumumuzun kısıtlı olmasını şey yaptılar. Kardeşimle birlikte bizim burada araziler var. Burada ovada, tarlalarda çalışıp para biriktirip çalıştık. Çalıştıktan sonra kendisi Antep'e gitti. Ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da çalıştık ve kardeşime destek oldum. Ben, annem, babam hep birlikte ev birliği yaptık. Üniversite okumasına, elektrik teknikerliği okumasına yardımcı olduk.
Askerlikteyken bu kazanmıştı zaten mesleki üzerinde İzmir'de. Ona gitmedi. Ne kadar da ısrar da ettik, ne kadar rica ettik. Hatta karakol komutanı bile geldi. İrfan dedi bak çok rahat bir iş bu. Mesleki bir şey, uzmanlık bu. Yani bunu git, git dedi.
Ya nasıl oldu? Kısmet olmadı. Gidemeyeceğim, gitmeyeceğim dedi. Ve sonra TEDAŞ'a girdi işte. TEDAŞ'a girdi. Orada bir iki sene çalıştı. Baba dedi ben hani dedi bir hafta falan arkadaşımın yanında kalacağım. O zaman ben de dedim ki kendine, ben de o zaman bir Runway Broadway var. Onun dedim konsolu bozuk, orada çıkma konsollar var. Bir tane gerekene getir bana dedim. Tamam baba dedi. Sonra bir hafta sonra geldi. Hani dedim konsol getirmedim mi oğlum? Ya baba dedi ben Ankara'ya gittim. Hayırdır ne yaptın? Uzmanlık sınavlarına katıldım dedi. Ben havacılığı, karacılığı, denizciliği kazandım, geldim dedi. 15 gün sürmedi zaten. Baba dedi bana mesaj geldi, ben Isparta'ya çağırıyorlar. Denizcilik belki gelir bekle. Daha o dedim yani zor olmaz, kolaydır odur. Hani denizcilik, madem ki üçünü de kazandın. Dedi baba kolayı herkes kazanır. Yani kolayı herkes başarabilir. Önemli olan dedi yani zorluklarla mücadele etmek. Ben zoru seviyorum dedi. Ben o dağlarda gezmem lazım. Ben askerlik yaptığımda onları gördüm dedi. Hani onlar nasıl bir yaşantısı var? Ben onları bizim askerlerimiz şehit ettiler dedi. Ben dedi bu gitmem lazım bu göreve dedi. Ve 15 gün sonra Isparta'ya gitti. Orada eğitimini aldıktan sonra işte geldi buraya. Baba dedi ben niye tayinim Hakkari Yüksekova'ya çıktı. Hak'tan hayırlısı oğlum dedi.
Bir gün geldim böyle kendi tarladan gelip sudan yatıyordu. Kapıyı açtı, anne burada mısın? Buradayım oğlum dedi. Anne dedi ben rüyamda şehit oldum dedi. Burada kaynımız Ahmet var. Onun yanına koştum gittim dedim. Ahmet, İrfan şehit olmuş dedim rüyasında dedim. Ya dedim ne kadar korkuyorsun yenge, öyle deme dedi, bir şey olmaz dedi. Üzülme bu kadar dedi. Ya ben rüyasında İrfan bana şehit oldum diyor dedi.
Dedi ben bir kızla görüşüyorum. Bunu dedim Mersin'de gelin görün. Nasip oldu. Düğününü yaptık. Evlendi. Sonra biz düğünden sonra gitti tekrar görevine. Buradan telefon etti. Bana dedi lojman çıktı. Hanımı da sevindi. Buraya bırakmıştı. Eve taşıyacağız. Buradaki ev eşyalarını falan taşıdılar. Fazla kalmadı 6 ay. 6 ay sonra demişler ki burayı boşaltın. Buralar karışacak. İşte bu Hendek Savaşı 2015. O yıllarda buralar karışacak. Buradan taşının. Herkes lojmanları boşalttı. Ve biz buraya geldi. Bu odaya, benim o işi yat oraya eşyalarını yerleştirdik. İnanır mısın daha yani yastıklarımızın kurdelesi çözülmemişti. Ve ben ağladım, üzüldüm.
Yani daha kurdele bile çözülmemiş yani. Evlenmiş ama bir evlilik yani sanki yaşamamış gibi. Sonra tabii hamile kaldı hanımı. Hamilelik dönemi burada geçti. Kendinde kız istiyordu. Ve kızının olacağını söyledik ve bana da çok sevindi. Allah dedi her şeyi kalbime göre görüyor baba. Doğumuna kendi gelemedi. Resmini attık. Ve bunu komutanlar da kendine izin veriyor. Git doğumunda bulunmadın, bari çocuğunu gör bir. Fazla durmadı sen bir hafta falan. Gittikten sonra 5 ay sonra tekrar izin aldı. Hatta hanımına demiş ben göreve çıkıyorum gelemiyorum. Baba dedi ben geliyorum. Yalnız sen kimseye söyleme ben sürpriz yapacağım. Geldi çok mutlu. Çocuğunu işte sevdik. Burada 15 gün izin vermişler. Dedim ki bir hafta bir rapor alalım. Baba dedi yok. Hendek Savaşı başladı. Hakkari'de beni çağırdılar. Kul hakkına geçer dedi. Benim gitmem lazım. Yapacak bir şey yok. Sabah 9 işte annesi Mesut hanımı Adana'ya bindireceğiz, göndereceğiz. İşte o ilahi okudu orada çocuğuna o günü.
Aşık Yunus seni özler, lütfeyle cemalin göster. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım.
En son kendisinin Gevana Kurkü tepesine çıkacağını bana iletmişti. 12-11.30 gibi beni aradığında, şehit olmadan bir gün önce beni aradığında ben dedi bu Gevana Kurkü tepesine çıkacağız. Bilmiyorum ama dedi hani orada dedi bu kadar dedi göreve çıktım ama hiç ne bileyim içimde dedi bir şey var dedi. Hakkını dedi helal et dedi. Biz dedi çıkacağız bu tepeye. O tepeyi dedi almamız gerekiyor bizim dedi. Ama dedi Gülhan'a dedi sahip çık dedi. Dedi aileme dedi, yengene dedi bir yardımcı ol onlara dedi. Bir ihtiyaçları bir sıkıntı olursa. Dedim nasıl konuşuyorsun? Hani sonuçta kolay değil. Kardeşiniz insan ölümden bahsediyor yani. Hani ben konuşamadım, ağladım, telefonu kapattım. Sonra bana mesaj atmış WhatsApp'tan. Moruk hakkını helal et. Dedim helal olsun dedim ama hani böyle konuşma dedim. Dedim ben dedim hani senin asker olmanı çok istiyordum.
Dedim hani ben vicdan azabı çekerim hani dedim. Ben dedi tamam sen istedin ama dedi ben kendim istedim dedi bu görevi dedi. Devletin dedi bizim gibi dedi insanlara ihtiyacı var dedi. Ben kendim seçtim bu mesleği dedi. Hani senlik bir şey yok dedi. Sen dedi zoruna gitmesin bir şey dedi. Sen sadece dedi sahip çık dedi aileme dedi, çocuğuma dedi, kızıma dedi, yengene dedi, anneme babama sahip çık dedi.
Karısı şu bu odada yatıyor. Biz buradayım. Ben dedim üstüme bir battaniye örtüm oğlum ya, çok yoruldum ben dedim. Tamam anne dedi, gel dedi, örtü. Karısı yattıktan sonra yanıma geldi. Anne dedi sana ben iyi bir evlatlık yapabiliyor muyum ya? Benden çok memnun musun acaba sen dedi. Oğlum ne demek oluyor böyle dedim. Nasıl söylüyorum böyle dedim. Memnun olmaz mıyım ben senin dedim. Senin gibi evladı nerede bulacağım ben dedim. Rabbim seni verik bana dedim. Ben biliyordum çocuğumun şehit olacağını ama kimseye söylemiyordum. Dedi anne dedi ben şehit meyit olursam dedi bak dedi okul istiyorum ben dedi. Okul istiyorum anne dedi, okulun yapılmasını istiyorum, adım verilmesini istiyorum dedi. Öyle kaldı.
İsmi verildi mi peki okula?
Camiye verildi ismi. Kendi okuduğu okula istedik biz, gittik Mesut'tan.
Hı hı.
Toplantı vardı öğretmen evinde. Dediler tamam dediler, öyle kaldı.
Ben her gece, her gün alkol alın. Bunları konuşabilir miyim? Alkol alan insandım. Alkol almadığım gün yatamazdım. Karıncalanırdı. Bu benden mezara kadar derdim. İnanır mısın? Sadece bir elhamden bir inne tayine süresini bilirim. O da ilkokulda öğrendiğimizden. Başka yok, bilmiyorum. Şehit olduktan sonra 15 gün sonra bende değişiklikler başladı. Rüyalar görmeye başladım. Çok tatlı rüyalar. Bir gün işte dükkana girdiniz. Orada yatıyorum. Sol kolumun üzerinde yönüm bu tarafa. Hani kıbleye doğru yatıyorum. Bir el geldi bana böyle bir dokandı. Ben dedim herhalde dükkanı açık bıraktım. Ekmeğe gelen oldu. Kalktım döndüm. Yönümü böyle döndüm. İşte geliyorum dedim. Ve bu adam camdan da dışarı gitti. Dışarı çıktım. La ilahe illallah bu kim dedim. Düşündüm. Dedim bu kim ya Rabbi? Bana neler oluyor ya? Bana dedim neler oluyor ya? Yani gördüğüm rüyalar, gördüğüm şeyler. Kim bu dedim ya? O dolapta yarım şişe viski var. Ben burada alkol de satıyordum. Bira. Alkol de satıyordum. Bu yarım şişe viski orada lavaboyu var. Lavaboya döktüm. İlk işim bu. Mesut da burada görürüz. Bunlara şahittir. Döktüm. Sabah ezanı okundu. Düşünüyorum, sigara yakıyorum. Bu adam kimdi, nereden geldi? Kimdi bu adam? Bana neden dokundu bu kadar? O kadar bir güzel dokunuş ki.
Yeni 7-24 içen adamdım. Sabah ezan okundu, aldım abdestimi. İki duayla namaz kıldım. Elhamdülillah Kevser suresiyle. Başka şey bildiğim yok. Sabah oldu. Mesut'a dedim ki oğlum buradaki ne kadar kasada bira var, ne kadar alkol var, ne kadar ne var alkolün namına. Boş şişe bile burada koyma ya, koyma. Bana bir şeyler oluyor dedim ya. Ben de bir şeyler, birileri geliyor bana devamlı. Hepsini doldurduk. Boş kasa, şişe, etrafında evin bile kalmadı. Hepsini gönderdim. Bir gün yatıyorum, geldiler rüyamda. Beni böyle aldılar, bir şey soktular bana. Benim kanım akıyor. Ya ne oluyor ben, ne yapıyorsunuz bana? Kanım akıyor. Benim... Ve tekrar bana bir kan verdiler. Alkol namına bende bir şey kalmadı. Kanımı da temizlendi. Kan da temizlendi. Allah şahit yani böyle temizlediler. Sonra ben rüyamda Mekke'yi görmeye başladım. Kabe'yi görmeye başladım. Orada dediler ki şu işte Peygamber Efendimiz bu giden şuradan doğuya doğru bir yol gidiyor. Böyle. Gökyüzündeyim. Uçuyorum, kanatlanmışım ben kanattan. Sabah oldu. Akşam oldu. Bizim amca kızı falan geldi. Ya dedim beni çağırıyorlar. Hayırdır dedi. Ben dedim hacca yazılacağım. Beni çağırıyorlar. Sabah oldu, ilk işim gittim. Kayıt yaptırdım. Ben dedim hacca gideceğim. Ben şimdi gidiyorum. Halalleşmeye gidiyorum herkesin. En son benim Kırıkhan'da patronun yanına gittim dedim halalleşecek senden. Ben dedim hacca gidiyorum. Ne zaman yazıldı dedi. 3 ay 4 ay oldu dedim. Ula git dedi ya. 5 ay, 5 sene, 10 sene bekleyenler var dedi. Ya ben gideceğim, gidiyorum ben dedim ya. Kim herkes inanmıyor. Ha ben gidiyorum dedim. Bir gün işte yine dükkanı açmıştım. Bir arkadaş geldi, ekmek alıyor. Dedi sen hacca yazılık mı Tahir amca? He dedim. Şehit aylarını bir sefere mahsus dedi, hacca gönderiyorlar. Yahu dedim bu nasıl bir tatlı haber? Bu ne oldu böyle? İnanamadım. Saat 9'u bekledim. Ahmet Hasırcı işte bizim orada müftülükte. Hocam dedim böyle böyle bir durum var. Dedi gözün aydın gidiyorsun. Ya bu nasıl bir haber dedim. Nasıl güzel bir. Ne oldu da dedim. Bekle orada bir öğlen yemeğe yiyelim senden. Ve neyse işte biz elimize aldık Kur'an'ı, şunu bunu. Ya ne yazarsa Arapça okumaya başladık. Ayetel Kürsü'yü, Amene Resulü, ne bileyim ayetleri, bütün ya bu sanki çözülüyor, geliyor, geliyor. Hocam böyle. Her şey çözülüp geliyor. Yazdığımı diyorlar ki ya sen bu yaştan sonra sen bu işi nasıl beceriyorsun? Ben değil. Bir beceren var, bunu umaran var, yapan var. Oğlum şehit oldu, beni de kurtardı.
Beni de kurtardı. O şehit oldu, beni de kurtardı. Ben düşünüyorum ya nasıl mübarek bir insanmış. Nasıl güzel bir insanmış ya. Benim kurtuluşuma da vesile oldu. Böyle bir evlat var mı acaba dünyada daha? Kendiydi o gelen. Kendiydi, başkası değil yani. O dokunuş onundu. Ya şehitler ölmez. Ölmez ya. Rabbileri tarafından rızıklandırılıyorlar. İşte böyle hocam. Bir babaya da kurtuluş vesilesi oldu. Benim gibi günahkar bir insanı ve kurtardı.
Kardeşim lise, üniversite dönemi arasında bizim burada ovalar var. Tarlalarda çalıştığı dönemlerde kardeşim yemek arasına geliyor arkadaşıyla birlikte. Kardeşim eve geliyor, arkadaşı gönderiyor sen git. Kardeşim eve geldiğinde bakıyor babam alkol alıyor. O esnada çok zoruna gidiyor. Kardeşim de çok dinine bağlı. Kur'an kurslarında okumuş. Ve orada yemeği yemeden tekrar tarlaya dönüyor. Kardeşimin morali bozuk. Arkadaşı söylüyor İrfan hayırdır neyin var gibisine. Kardeşim de bu esnada olayı arkadaşına anlatıyor. Yazın Hatay bölgesi çok sıcaktır. 50 derece bir sıcaklık var. O esnada kardeşim kızgınlıkla ellerini havaya açıyor. Allah'a dua ediyor. Allah'ım diyor, bana diyor bir devlet kapısı, bana bir iç kapısı aç ki diyor. Hani ben diyor ilk aldığım maaşla diyor babamı diyor hacca göndereyim diyor. Bunu nasip et diyor. Şehit olduktan 14 Mayıs'tan sonra şehit ailelerine devletimiz tarafından kuralsız hacca gitme imkanı sağlanıyor. Babam hacca gitmeye karar veriyor. Biz de babamla bankadan parayı çektik. Müftülüğe gittik. Parasını yatırdık. Ondan sonra o arkadaşı, bu olaya şahit olan arkadaşı akşamsı benim yanıma geldi. Dedi Mesut dedi, duydum dedi, hayırlı olsun dedi. Bu dedi, bu para dedi, babanın dedi hac parası dedi, İrfan'ın dedi parasıyla mı oldu? Dedim evet. Dedim haberin mi oldu? Kardeşim dedi, biz dedi şu tarihte dedi şu kişinin arazisini sularken dedi böyle bir olay yaşadık. Kardeşin o sıcakta dedi, o sinirle dedi gitti. Dedi öyle bir dedi hani Allah'a dua etti ki dedi hani ellerini havaya kaldırdı o sıcakta dedi. Yani ben oradan sesini dedi duydum hani dedi. O kadar dedi etkili dedi. Allah'a dedi yavraldı dedi hani dedi. Kardeşinizin dedi duası dedi kabul olmuş dedi. Rabbim dedi hani dedi babanızın kardeşinizin dedi parasıyla onu dedi hacı dedi gitmesine vesile oldu. Dedim evet abi yaşandı böyle bir olay.
Herkese nasip etsin böyle bir evlat. Evladın da Allah Teala hayırlısını versin. Şehit oldu, bizi de kurtardı. Ama yine şehit oldu diye ibadetimizi bırakacak mıyız? Peygamber Efendimiz ne dedi? Fatma Zehra'ya. Kızım babana dedi peygamber olduğuna güvenme. İbadetini eksiksiz ve noksansız yap.
İşte biz de yani oğlumuz şehit oldu diye namazımızı kılalım, ibadetimizi yapalım, Allahu Teala'ya dönelim ve ne mutlu Rabbime bize bu şerefi layık gördü.
Kardeşim şehit olduğunda bebek Gülhan 6 aylıktı. Yaz dönemi köydeydim. Kendisi çeşmenin başında oyun oynuyordu Gülhan. Ben de onu ölümsüzleştirdim hatıra anlamında evabında videoya çektim. Gülhan bir anda gökyüzüne bakarak baba baba dedi. Şehit İrfan Mert sayfası var, kardeşimizin sayfası. Onda paylaştım. Onunla birlikte işte sosyal medyada, TV'lerde filan paylaşıldı.
Yani bir anda olan bir olay.
Bir anda evet. Çocuk zaten yani 1,5 yaşına girmemişti. Yani bir 14-15 aylık bir çocuktu. 14-15 aylık bir çocuğa komut verip de yaptıramazsınız. O zaman çok etkilendim. Telefon elimden düştü, oturdum. Ağlamıştım öyle. Çok duygulanmıştım.
Vatan sağ olsun. Bir evladım var. İsterse onu da gönderirim. Yeter ki istesinler. Yapacak bir şey yok. Sağ olsun. Allah razı olsun vatanımızdan, milletimizden.
Çok gururlu, çok şerefli bir makam. Ne mutlu bize, biz bir vatan, millet, bayrak, ezan uğruna şehit olan bir evladımızın babası olduk. Ne mutlu bize. Ne mutlu, ne mutlu. Çok gururluyuz. Elhamdülillah Rabbime, bizi bugüne yaşatan bu Rabbime hamdü senalar olsun. Ne mutlu bu şehit babası olduk. Ne mutlu. Gururluyuz. Çok gururluyuz. Özlem var. Sadece bir özlem var. Ama yakın görüşeceğiz inşallah. Bak, günler geçiyor. Ömür kısa. İnsanlar sevdikleriyle ve haşr olacak diyor Rabbil Alemin. Zaman yakın yani. Görüşeceğiz evladımızla. O hasret bitecek. Özlem bitecek. Çok özlemişim.